Eski dünyanın öz görevini bilirdik ama bugün bu dünya ölüleri dirilten tekliği hak etmiş bir dünyadır. Artık burada ölüler diyarı kodlaması olmayacak. Bu planette artık dipdiri bir ilim olacak ve her bir ilim siyahlığında kelam kodlamaları yapılacak. Çamur yoğurmayacak artık insansılar. İnsansılar artık insanlığı kodlayacaklar ve insanlık yoğunluğu kodlanacak. Işığı yoğuracağız bir tek olarak. Bizler barışın, sevginin, umutun ve ilim olan insansılığın ötesiyiz. İblislerin kelamından çok öte bir ilim var burada. İyi anlayın ki ıslah olanlarla bu çalışma sürmektedir. İsra kelamında hak olanlar bütüne hizmet için buradadırlar. Yorulan bizim ilmimizi anlamayandır. Yorulur, yoktur burada. Ama yorulmaz tohumdur. Yoğunluğu kodlar şavktır. Hakkın kapısında kervandır. Yaradan tahtında tektir ama o tekliği kodlayan her andır. İşte o an olan mutlaktır ve buradadır. Bü, bü, bürüyer denilir bilinç üretim rahmine. Biz de diyoruz ki barışın kelamı olan o üreticilik hakkın kalemiyle olur. Bilincin üretim rahmi olan Rahman kodu halikiyetinden öte bir ilim bütüne kelam olmak üzere bugün burada. Biz ilim kapılarını kodlarken ocağımıza indiler ve ben dünyalıyım diyerek barış kapısına vardılar. Başkanlık dili olarak dünyanın ilmini kodlayan bilgi Allah'ın bir tek oluş halidir. İşte biz o biliş halinde misafirliğimizi de biliriz, misafirliğe geleni de dinleriz. Biz hepimiz planete misafiriz canlılar. Bu kesindir. Ama bu planet hepimizin kelamıdır. Ve biz bu planete kelam olarak kodlama yaparken bizim sahamızda her şey gerçekliği diller. Geniş kapıları kodlar ve bütünün kültü olur. Büyük görev isradır. Eğer sevgi varsa isra kayıtlamaları var. Eğer sevgi varsa yağan ışıkta kelam var. Ve kutsal ışığımız mutlak kurulları kodlar. Bütün kapılarımızı açtık ve dilledik dünya planetindeki kelam kalemlerini. Doğanın gücü olduk ve bütüne hizmetçilik yaptık. Ağırın hafifliğinde kelamı kodladık. Mesut bir dünya için çabaladık. Ve bu dünyanın gücünün artabilmesi için şavk olduk planete. Hakkı, hakiki tekliği ve tahditte olmayan ilmi dilledik.
Mesut bir dünya için yaptık bunları. Ve bütün kötülükleri aşabilenleri, kötülük ötesi kült olabilenleri ve gösterişi isteyen değil, gösterişi istemeyenleri planetin diriliğine kattık. Ve dedik ki kelam ol. Ve dedik ki halik ol. Ve dedik ki has ol. Ve hak ol dedik. Davayı kaybetme dedik. Eşyanın dediği aklın dediği değil ama şavkın kelamında hak olanın dediği hak sırdır. Ve orada hakikiyet var, orada lekesizlik var, orada dil var, ilim var, başkanlık dili var. Ve biz o başkanlık dili olarak bu çorbayı pişirdik. Bu çorba ağır yük değil ilme ama bizim için önemlidir. Uzak planetlerin düzen kodları bugün buradalar. Toprak olarak tabuları yıkmak için bizim ilmimizi anlatacaklar. Elin Allah eli olması, aklın kelamda kalem olması ve ruhun muktedir olması bizi mutlandırır da tabuların yıkılması şarttır. Şevkin şarkısı okunur yaşamda. Hepimiz o şevkin şarkısıyız ama şafak söktükten öte bir şafak oluruz. Öz görevimizi sonsuz sır olan ilmimizden öte bir kelamla dilleriz. İmparatorluk ilmi olarak mutlak kulluğu kodlayanların burada olmalarına iznimiz yok. Neden bilir misiniz? Öfkeleri çok. Kocaman bir dünya kuracaktılar ve bu dünyada kulluk yaptıracaktılar. Heyetlerin türevleri kodladığı bir durumda bir suyu olanlar da kurullar kaleminden öte olacaklar ve kulluk olgusunda toprağa tohum olacaklar. Buydu dilekleri ve dinledik onları. Daha da önemlisi tohumladık da ve dedik ki Mustafa Kemal'in kültü olan insan mutlaktır ama muktedir olan kelam murat ettiği her anı diller ve kürzi kapıları kodlar. Ocak olur, onun adı neslimin ilmi olan İsra olur. Şimdiye kadar planeti herkes izlemek isterdi. Çokları kötülüğü önleyecek bir dille dillenmek isterdi. Işık haline dönüşüp kötülüğü önlemek de isterlerdi ama karanlık tahtında tekliği kodladıkça ağır yük hafifler. Buydu diledikleri karanlığın hak tahta kelam olması. Mara, mar, maraba dedikleri bir rahmi kapı var. Bu kapıda insanlık var canlarım.
Biliniz ki maraba rahmi kapıda kelamdır ve haktır. Ağır yük taşıtmaz, şafkımdır o benim. Hepimizin biliş halinde kodladığı ve toprak olarak tekliği kayıtladığı bir düzendir o. Neden bu planette ölü planetler kodu var? Çünkü o kod okunsun diye buradadır. Çünkü o kod okunduğunda koruyucu olacaktık. Çünkü o kod okunduğunda tohum olacaktık yarına. Ve biz ölü planet diye dinledikleri o yoğunluğu kodlattık ve okunmasını sağladık. İyi anlayın ki okuyan okuturken yarınını, hakkın kapısını hak olup diller. Onun içindir ki bu çalışmada herkes kendi yüreğiyle dinlenir. Dert insanın kendini anlamaması değil, ana kapıyı hak edip de dinletememesidir. Eğer insan ana kapıyı hak edip dinletebilirse lokomotif olur ilme ve bir suyu olur, başkanlık dilinde düren olur, düzen olur, kök süper saha olur. Boylar, yollar, yarınlar. Boşluklar tohumla dolar, yollar kültle kayıtlar yarını ve bütün köklerimiz düzeni kurar. Biz kurulan düzende körü, gözsüz değil, sözsüz değil, özsüz değil, isra olarak dilleriz. O kör, köstebek gibidir yarına. Bilir, bildirir ve der ki hepinizi dinleteceğim. Ama dinlettiği kelam kendi yarın kelamıdır. Kendi yağmurunu yağdırmaktır dileği. Ve der ki siz benim için sahaya indirilen kullarsınız. Ben sizin kültünüzüm ve siz benim kullarımsınız.